Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bugün otuz Kasım iki bin yirmi beş Pazar. Fransa gündemini birlikte ele alacağımız bu yayında sıcak gelişmelerle karşınızdayım. Le Monde gazetesine göre Fransa'da siyasi arenada önemli bir hareketlilik yaşanıyor. Ukrayna'daki savaş ve bu bağlamda Fransa'nın tutumu gündemin üst sıralarında. Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Noël Barrot, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile bir araya gelmek üzere A B D'ye giden Ukraynalı müzakere timine destek verdiğini açıkladı. Barrot, barış artık çok yakın diyerek Fransa'nın Ukrayna'ya verdiği desteğin süreceğini belirtti. Bu haber iki farklı Fransız kaynağında hem Le Monde'da hem de Le Figaro'da geniş yer buldu. Le Figaro ayrıca Zelenski'nin A B D'ye giden bu ekibin barış planı üzerine çok yoğun bir şekilde çalıştığını aktardığını duyurdu. Ekonomi cephesinden ses getiren bir diğer haber, Fransa'nın çevreye duyarlı kalkınma planları. Bu konuda yeni teşviklerle inşaat sektöründe büyük değişiklikler yapılacağı konuşuluyor. Hükümet, karbon emisyonlarının azaltılmasına yönelik projeler için bütçede öncelik verileceğini açıkladı. Uzun vadeli yatırımların ekonominin yönünü belirleyeceği bu strateji özellikle çevre savunucuları arasında olumlu bir destek görüyor. Bunun yanında güvenlik konuları da gündemde. France Info'nun haberlerine göre Fransa'daki büyük şehirlerde son aylarda artan araç hırsızlıkları nedeniyle hükümet yeni güvenlik önlemleri almayı planlıyor. Son yapılan toplantıda güvenlik politikalarında daha dijital çözümlere odaklanması öne çıkıyor. Özellikle şehir kameralarının artırılması ve araçların çip teknolojisiyle takibinin genişletilmesi gündemde. Uluslararası haberlere geçmeden önce bugün Fransa basınının diğer bir yoğun olarak tartıştığı konuya bakalım. Ukrayna'daki savaşın etkisinin sadece siyasi değil, insani yönleriyle de tartışıldığı aktarılıyor. Le Figaro, Kiev'de gerçekleşen bir drone saldırısında bir kişinin hayatını kaybettiğini ve on bir yaralı olduğunu bildirdi. Bu olay bölgede çözümün aciliyetini bir kez daha hatırlattı. Fransa basını bu sabah Sri Lanka'da Ditwah kasırgasının yıkıcı sonuçlarını aktardı. Devasa bir felaketten bahsediyoruz. En az yüz elli dokuz kişinin hayatını kaybettiği ve yüz binlerce kişinin yerinden edildiği belirtildi. Le Figaro'ya göre yardım çağrısında bulunan Sri Lanka hükümeti uluslararası toplumu hızlı bir şekilde harekete geçmeye davet ediyor. Ayrıca Gazze konusunda Mısır'ın örnek bir adım attığı yazılmış. Le Figaro, Mısır'da yüzlerce Filistinlinin polis olarak eğitildiğini duyurdu. Bu kişiler Gazze'deki güvenlik güçlerinin dayanıklılığını artırmayı hedefleyen bir projeye dahil olmuş. Gelecekte bu polis gücünün beş bin kişilik bir ekip olacak şekilde büyütülmesi planlanıyormuş. Son olarak Amerika'daki seçimlerle ilgili birkaç satır çizebiliriz.
Le Monde, Florida'da Ukrayna delegeleriyle A B D'nin önde gelen yetkililerinden Marco Rubio'nun bir araya geleceğini yazıyor. Bu görüşme, Ukrayna'daki savaşın sonlandırılması için bir barış planı oluşturma amacı taşıyor. Fransa medyası bu konunun küresel etkilerini yakından izliyor. Evet, bugün Fransa ve dünyanın gündemi yoğun. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.